Ben şu anda esrar içersem beş dakika on dakika çok iyi hissederim kendimi. Ertesi günde, ertesi günde, ertesi günde, ertesi günde falan çok iyi hissediyorum. Bak ne kadar güzel. Neticede artık bir sonraki günde öbür tahta tarafa gidiyorum. Şimdi bunun iyi olmadığı aşikar oldu. Neden? Yani bir insana, bir esrar içen birisine desen ki bu kötüdür, o da diyecek ki niye? Bizim vereceğimiz cevap şudur. Çünkü senin hayatına mal olur. Bundan dolayı kötü. Bak istikbale dönük sonuçtan dolayı onun çirkin olduğunu söylüyoruz. Yoksa bulunduğu andan dolayı söylemiyoruz. Buraya dikkat edin bak. Buraya dikkat edelim. Biz esrar içenin o halinin yanlış olduğuna ile ilerideki göreceği büyük zararlardan dolayı söylüyoruz. Yoksa anlık olarak o şu anda bizden daha mutlu. O anlık olarak bizden daha kendini iyi hissediyor. Ama neticesinde bütün hayatı mahvolacak, bütün geleceği gidecek, bitecek. Bundan dolayı biz ona kötü derken şunu söylüyoruz. Senin geleceğin açısından kötü. Ha, demek ki bir ölçü var insanda. İnsan için iyi ve kötüyü belirlemek gelecek açısındandır. Gelecek açısından iyi ve kötülüğü belirlemiyoruz da anlık olarak veya kısa süre olarak belirliyorsak burada bir mantık hatası var. Burada bir yanlışlık var. Burada bir değerlendirme hatası var. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta burasıdır. Biz iyiye, kötüye, doğruya, yanlışa istikbal noktasından, gelecek noktasından karar veririz. Aksi takdirde bütün uyuşturucu kullananların yaptığı işin doğru olduğunu söylememiz gerekirdi ki yanlış olduğunu aşikar biliyoruz. Nereden biliyoruz? Gelecek noktasındaki tahribatından biliyoruz. Öyleyse musibet eşittir insanın ebedi hayatına zarar verendir. Güzel olan nedir? Ebedi hayatına fayda verendir. Bu noktaya nazardan bakılırsa insanların başına gelen musibetlerde gerçekten musibet olup olmadığını anlamak, onun gelecekte, istikbalde ona nasıl bir kar veya zarar, fayda veya zarar verip vermeyeceği noktasından değerlendirilir.